Öncelikle gençlerimizin ve tüm işsiz vatandaşlarımızın affına sığınarak Sayın Erdoğan'ın Kütahya programında kürsüden sarf etmiş olduğu şu sözleri aynen okuma ihtiyacı duyuyorum. Diyor ki Sayın Erdoğan, bir de utanmadan, sıkılmadan diyorlar ki işsizlik var. Ne işsizliği ya? Yeter ki iş istesin vatandaş. İş çok. Ama ne diyor iş arayan? Benim istediğim gibi iş yok. Evet, maalesef okurken bile hicap duyduğum bu cümleleri 20 yıldır ülkeyi tek başına idare eden bir iktidarın Cumhurbaşkanı olarak kürsüden dile getirdi Sayın Erdoğan. Çok ağır ifadelerle, utanmadan diyor sıkıntılarını dile getiren vatandaşlara. Aynı konuşmasında vatandaşlarımızdan biraz sabır ve daha fazla destek de istemiş Sayın Cumhurbaşkanı. Hakikaten inanılır gibi değil. Kendi derdini, sıkıntısını dile getirenlere büyük hakaretler yapacaksınız. Sonra da işin herkes farkında olduğu için de bugünkü problemleri aşmak için zaman isteyeceksiniz. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derler bizde. Hem problemin olduğunu görecek, bundan dolayı biraz sabredin diyeceksiniz. Hem de talepte bulunanlara utanmaz diyeceksiniz. Allah akıl fikir versin. İşsizliğe mi sabretmek zor, yoksa sizin bu hoyrat iktidarınıza mı bilemiyorum. İşsizim diyen insanımızı azarlayan bu anlayışın devamı için mi daha fazla desteğe ihtiyaç var? Ama biz çok açık ve net bir şekilde görüyoruz ki bugün ülkemizde ya asgari ücrete razı ol ya da işsiz kal ve şikayet etme anlayışı hakim. Çalışma çağındaki nüfusun sadece 1/3'ü kayıtlı ve tam zamanlı istihdam edilmiş durumda.
Üçte biri. Her üç gencimizden biri işsiz. Açıktan da çalışsa hiç çalışamayanların adedi gene üçte bir. Açlık sınırı 7.000 lirayı, bekar bir çalışanın yaşam maliyeti de 9.000 lirayı bulmuş vaziyette. Yolsuzluk sınırı ise 22.000 lirayı geçmiş bulunuyor. Fazla çalışma saatleri ile OECD ülkeleri arasında zirvedeyiz. Hani bizi kıskanan bu Avrupalılar, Amerikalılar var ya, onların dahil olduğu bir tasnife baktığınızda biz zirvedeyiz olumsuzluklar içinde. Ve bu şartlarda iş arayan insanımıza ya asgari ücrete yani açlığa razı ol ya da işsiz kal denilebiliyor. Sermaye büyüdükçe çalışanın payı her geçen gün küçülüyor maalesef. Küresel Haklar Endeksinde çalışanlar için en kötü 10 ülke arasındayız. Özetle milyonlarca işsizimiz var. İçlerinde nispeten şanslı olup da iş bulabilenler de en kötü koşullar altında çalışmaya ve az kazanmaya mahkumlar. Asgari ücret açlık sınırının çok altında, hatta beyaz yakalılar dediğimiz memurlarda bile artık yoksulluk sınırı bir hayal oldu desek yanlış olmaz diye düşünüyorum.